Lizbon Lezzet Rehberi geldi. Kaydetmeyi unutmayın. Vişne ve kiraz likörleri yapan San Rival'de hızlı bir shot ile ısınıyoruz. Akşam yemekleri için Portekiz yerel mutfağını otantik ve tarihi bir mekanda sunan Portugala'ya geçip dana etinden yapılan pica-pau ve morina balıklı patatesli soğanlı bir yemek olan Cão de Brás deniyoruz. Etin suyuna banmayı unutmayın. Flan tatlısı ise bu mekanda bonus. Muğla'da Radyocu Kemal'in yerini bilenler burayı çok sevecek. O Churrasco, ekşili köy tavuğu yapıyor. Adı Piri Piri Chicken. Gerçekten lezzetli ve iyi pişmişti. Dümdüz tavuk çevirme demeyin, deneyin. Pink Street'te bulunan bu klasik ama leziz burgerciyi denerseniz pişman olmayacaksınız. Her lokmada bayıldım. Ve geldik şehrin bir nevi ikonu olan Nata dosyasına. Toplam 4 farklı yerde denedim ve sırasıyla en iyi 3 mekanım Pastéis de Belém, Fábrica de Nata ve Manteigaria oldu. Şehirde yediklerim Belém'de yer alan ünlü pastanenin çok da gerisinde değildi. Son olarak bonus mekan bu tarihi pastane Confeitaria Nacional. İçerisi çok klas. Foto için bile gidebilirsiniz. Burada kurabiye ve çay keyfi yapın. Bay bay.